Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Bizim kuzucukların yayılma vakti geldi değil mi Sultan Anne?
Evet. Çıkaracağız şimdi.
Evet, kapıyı açalım.
Güzel güzel.
Şunu şöyle koyalım. Heh. Hadi gelin bakalım.
Yavrum. Hadi gel. Gel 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 gel.
Hadi tek sıra halinde. Hadi bakayım. Aferin. Heh. Hadi bakalım. Gidin. Bak. Ekim'in sonunda yeşil ot yiyin. Heh, dışarıdaki yeni kankileri de geldi. Heh, hemen kaynaşıyorlar. Güzel güzel otlanın. <laughs> Bak bak şunlara bakın. Birbirlerini yalıyorlar. Geri gitmeyin, geri gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Peşinden geliyorlar. <laughs> Teo'ya bak.
Yok.
<laughs>
Döverim bak seni. O elebaş zaten o.
Hakikaten.
Git.
Hadi gidin otlayın.
Git.
Ha, kocaman çayır çimen var. Yiyin taze taze otlar. Ne işiniz var orada bak. Gidecekler yine ağaç yiyecekler orada. <laughs> Çok değişikler dostlar. Burada kocaman alan var, yanlar falan. Her taraf yemyeşil. Geliyorlar buradaki ağaçları yiyorlar ya da olmadık şeyleri yiyorlar. Onlar da bir değişik. Bu arada Tolga ile birlikte şurada çektik karavan videosunu. Ya da kampçı minibüsü artık neyse. İsmini siz seçin. Hı. Tamam, otlamaya başladılar. Suları var. Şu kovaya da su doldurup getireyim mi?
Yok oğlum.
Şimdi Sultan Anne'nin bahçeden çıktık. Yer bakmaya gidiyoruz. Malum artık yeni dönemde hem siz köye göç etmek isteyen değerli dostlara yerler ararken hem de kendimiz için yer arıyoruz. Haliyle bazı sorular gelmiş. Sen yerleşik yaşamayı düşünmüyordun. Ne oldu, ne bitti vesaire gibisinden. Tamamen göçer bir hayatı daha var. O biraz dünyanın da gidişatıyla alakalı. Diğer taraftan da hani mağaraya girecektin, ne oldu o iş diyen takipçiler var. O hala devam ediyor. O ruhsal bir yolculuk olacak. Onun için de doğru zamanı yine karşıma çıkacak bazı vesileler belli edecek. Hani onun illa şu tarihte girip şu tarihte çıkacağım gibi bir rezervasyonu yok. Tabii bunlardan daha önemlisi daha önce yapmam gereken Bir arınmadan söz ediyorsak öncelikle geçmişte bıraktığım ve benim yüzümden başkalarının sıkıntı gördüğü bazı durumları ortadan kaldırmam lazım. Bunun için de ekstra hani kendi hayatımı idame eden daha fazla şekilde para kazanmam gerekiyor. Yani bu dönemde dostlar benim biraz daha ticari kısmımı göreceksiniz. Daha fazla, daha yoğun bir şekilde ticaret yaparken muhtemelen karşınızda olacağız. Yaşamın bu dönemi de bu şekilde geçecek. Biliyorsunuz bizde sabit bir şey yok. Kaos içindeki düzen şeklinde ilerliyoruz. Önümüze çıkan durumlar, koşullar ne gerektiriyorsa ona göre hareket etmem gerekiyor. O zaman bugüne de başlayalım. Yerler arayalım. Bulduğumuz yerlerin bir kısmını sizinle paylaşalım. Asıl detaylı kısmında kurduğumuz Telegram kanalında yine özel olarak ilgilenen dostlarla paylaşacağız. Bu yüzden Çift M'li Bi Yaşam Instagram adresinden bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi gidelim. Neredeyiz? Sabahattin abimin yanındayız. Sağ olsun kahvaltıya çağırdı. Kahvaltı yaptık, şimdi ne yapıyoruz? Erkekim.
<laughs> Balığa gidiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Durduk yere konuşurken muhabbet açıldı. Baraj var öyle derken hadi kalk gidelim dedi.
Bir kere gittik biz, çok güzel balık tuttuyduk ama o bir kere olur.
Şimdi gidiyoruz. <laughs> O zaman ne olmuştu? Şey mi? Yıldırım düşmüş.
Baraj patlamış, barajın içindeki çiftlik patlamış.
Baraj patlamış. Balık çiftliği.
Binlerce balık vardı. Bize de bir çuval düştü o zaman. Şey balığı neydi? Söylediydim ya.
Alabalık.
Alabalık. Sigortalıymış Allah'tan. Herkes aldı, biz de aldık. Bir daha da gitmedim. İnşallah buluruz, inşallah tutarız, inşallah denk gelir, bilmiyoruz.
İnşallah şimdi deneyelim.
Şimdi arabayı yükleyelim.
Nasibimizde ne varsa.
Tabii doğru söylüyorsun.
Yine oltaları çıkarttık buraya, hazırlıyoruz. Takımları falan. Artık gideriz. Bir maksat muhabbet olsun.
İnşallah. Tabii.
Şansımızı bir deneyelim. O zaman barajda görüşürüz mü diyelim Sabahattin abi?
İnşallah kısmet. <laughs> Tabii. Şeyin üstüne duruyordu böyle. Bir açtı kanatlarını birer metreden 2 metre. Şöyle bir yaptı, bir dikildi, süzüldü. O zaman çektiydim ben onun resmini ama kamera yoktu o zaman ya. Kamera yoktu abi, resim çekebiliyorduk telefonla. Kameralar sonra çıktı.
Peki bugün Sabahattin abim sence balık tutar mıyız?
İnşallah sanırsam belki.
<laughs> Hayırlısı kısmet.
Umut ediyorum.
<laughs>
He. Nasip kısmet abi. Tutamayız dersin.
Maksat muhabbet olsun.
Tabi. Tutamayız deriz, 10 tane tutarız. Tutarız deriz, zırnık suya atamayız. O her şey olabilir.
Göreceğiz, göreceğiz.
Bu arada yol da bayağı güzelmiş. Böyle dağların arkasına geçtik gibi.
Yolu evet düzeltmişler. Bu restorandan sonra düzeltmişler. Restoranı da kapatmışlar. Ha, adam kaçak yapmış, şikayet olmuş. Hapis yattı da 2,5 trilyon lira o zamanın parasıyla, eski parayla 2,5 milyar mıydı, trilyon muydu, neydi unuttum şimdi. Bayağı yüklü para ödedi de davası dışarıdan görülüyor, şey oldu, çıktı.
Güzel bir ceza yemiş.
Ondan sonra herhalde kapandı. Sadece o restoran değil, o etrafında bir sürü evleri var, villalar yapıldı. Hep buraları o yaptı zaten. Şey İngilizlere satmış. Şey de oturuyor burada.
Yani hem kaçak yapıp hem de güzel güzel hepsini satmış.
Tabii neydi onun ismi? Kadir İnanır'ın da var burada evi. O da oturuyor orada.
Sonra alanlara bir şey yaptılar mı?
Satın alanlar.
Şöyle evleri göstereyim arası güzeli.
Vallahi bilmiyorum, sonrasını bilmiyorum ben. Epeyden beri görüşmüyoruz şeyle. O da gelmiyor. Aşağıda bürolar falan vardı. Kapattı. Dedim ya 3 sene 4 senedir ben de buraya gelmedim. Nerem rahatsızdı? 2 sene 2,5 sene öyle geçti. 2 sene rahatsızdı. Yarım ayda, yarım senede vefat oldu.
Buradan Neriman teyzemizi de rahmetle anıyoruz, özlüyoruz kendisini.
Anlıyoruz evet. Canım benim ruhu buralardadır. İnşallah görüyordur bizi. Arkadan diyordur, ha diyordur bak.
Kesin kızıyordur sana ama.
He kesin.
Bir şey yaptığın şeylere Sebo yine onu öyle mi yaptın Sebo <laughs> diye.
Aman. He. Uçak geliyor böyle. Anasını satayım, sen misin hızlı ben miyim? Tamam tamam hemen anla atlardı ya. Lan ben uçağa nasıl yetişeyim? Azıcık gaza basardım kırkırına. Tamam tamam sen geçersin, sen birincisin. Lan yürü git. Kime kandırıyor? Adam 300-400'de gidiyor, ben gidiyorum 60'da.
60'da.
Havaalanına iniyor ya tam bizim o yolda. Kim önce inecek lan? Hadi sıkıyorsa gel diyordu. Ama sen gidersin diyordu. Canım ben korkuyordu ya.
Şurada.
Yukarıdaki ne Sabahattin abi?
Hangisi?
En tepede bir bina var.
O şey gözetleme kulesi yangın.
Ben de şurada değirmen gibi bir şey gördüm ama rüzgar değirmeni mi? Geçtik yanından az önce.
Şurayı diyorsun değil mi anne? Orayı yangın gözetleme jandarmanın diye duydum. Akşamlar Dalaman'dan gözüküyor.
Şöyle
Şey bizim oradan da gözüküyor herhalde, bilmiyorum ama.
tam tepeye yapmışlar. Şöyle bakalım zoom yaparak görebiliyoruz mu? Ha, şurası.
Manzaraları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Manzara çok güzel ya.
Evde oturup durunuz.
İyi oldu vallahi ya, havamız değişti.
Tabii.
Sıcaktan her yer kurumuş, şuna bak ya. Yağmur da yağmadı. Şimdi yağdı tabii.
Hakikaten yani Ekim'in kaçı bugün?
25'i mi 26'sı mı ne?
25'i itibariyle burada hava sıcaklığı 32 derece. Yani yaz gibi diyeceğim.
Çok yanlış.
Gerçi burada da yazdı, evet.
Çok yanlış. Normalde şimdi 25 derece, 22 derece olması lazım. Ama 10 derece fazla.
Yani
Kasım'a gireceğiz bir hafta sonra, Kasım ya.
son birden de soğur.
Kışa giriyoruz.
Hem bitkilerin, doğanın dengesi iyice kaçar, hem insanların.
Yok ya, geçen sene de olmadı soğuk ya.
Evet, ben geçen sene geldiğimde işte Ocak ayıydı.
Geçen sene.
Tam soğuk gibiydi ama hani öyle çok bir soğuğu yok. Gündüz yine tişörtle geziyorduk.
Oğlum tabii tişörtle geziyorum güneşin olduğunu.
Belki akşam işte yağmur oluyordu, serinliyordu hava.
Ya o kadar da olsun, kara kışın ortasında artı 9 derece oluyor ya. Var mı böyle bir dünya? Ta 2 sene, 3 sene evvel bir kere eksi 4'e düştü. Bir gece, o da 2 saat. 3'ten 5'e kadar, ondan sonra gene çıkmış normale. Ben şeyde baktım.
Bir ağız tadıyla üşüyemiyor musunuz?
Yok. Ama nem soğuğu da soğuk oluyor. Böyle acı bir soğuk oluyor.
Evet. Tabii. Akşamları bayağı titretiyor.
Ya bir şey yaktım, bir kırıldı mı, bir şey oldu mu hemen düzeliyor. Şey değil.
Hani derece olarak yüksek gözüküyor ama hissettiriyor. Yani bu şey gibi, deniz ikliminden kaynaklanıyor.
Tabii canım, serin oluyor yani.
Karasal iklimde tam tersi. Ben Ağrı'da -20'de tişörtle geziyordum. Burada -20 olsa kafanı dışarı çıkartamazsın.
Şimdi arkadaşlar buradan gidersek şeye gidiyor. Restorana gidiyor. Restoran kapalıymış.
Biz zaten baraja mı gidecektik?
Sanırsam baraja gideceğiz de ama ok burayı gösteriyor. Aşağıdan mı dönüyor bilmiyoruz.
Restoranın yakında mıydı baraj?
Herhalde öyleydi sanırsam belki.
Ya bir de su falan mı burada?
Şu haritadan bakayım ben o zaman. Bir dakika.
Bilmiyorum.
Vallahi
Şey de burada oturuyor işte. Neydi adamın ismi?
Kadir İnanır mı?
Kadir İnanır.
Ya oturur yani vallahi çok güzel.
Neye inanıyorsa.
<laughs> Neye inanır? Kim inanır? Kadir İnanır. <laughs>
Neye inanıyor onu da bilmiyorum. Havuza bak.
Vallahi çok güzel evler yapmışlar doğanın içine.
Basen yapmışlar. Sağa sola sola sağa.
Vallahi şu an ben sağdan gidelim, keşfedelim.
Sağdan gidelim boş ver.
Dolaşıyoruz etrafı.
Tamam, no problem.
Biz geldiğimiz yoldan da sola dönüp direkt inebiliyormuşuz muhtemelen.
Yolun bittiği yerde döneriz.
Hani kulağı soldan tutmak yerine sağ tarafa çevirdim.
Abi gideriz, fark etmez. Döneriz, oradan da gideriz yani.
Suyu gördük en azından. Gölet orada.
Aha, kafası yarıldı.
<laughs> Bulduk.
Ama benim gördüğüm deniz şey göl böyle değildi. Daha güzeldi.
Bundan soldan mı döneceğiz acaba, yukarıdan mı gidelim?
Bu sanki şahsi eve.
Bir diyor. Sanki biz yukarıdan buradan devam edelim.
Gösteriyor mu burayı?
Yani gösteriyor. Yani haritayı kapattım, şu an video çekiyorum.
Ha.
Yani suyu gördük diye.
Herhalde soldan girecektik.
Evet, o geldiğimiz yolda sola girseydik direkt çıkacaktık ama işte diğer tarafından dolaşmış oluyoruz.
Dur bakalım ya.
Kuş bakışı bakalım.
Gidiyorsa sorun değil.
Karşıdan görürüz şimdi şu evleri falan.
Ama demiştim evlere bak, ben niye evleri göremiyorum.
Vallahi nerelere ne evler yapmışlar.
Ya söylesem inanmaz.
Vallahi.
Paranın gücü abi bunlar.
Aha, söylenecek çok şey var da.
Desene konuşacağız.
Hı?
Desene konuş.
Çoğu İngilizlerin bunlar, biliyor musun?
Zaten bizim ülkemizin en güzel yerinde yabancılar oturuyor.
Tabii. Daha da bunlar daha iyi günlerimiz.
Sorsan...
Daha kötü günlerimiz olacak.
Evet.
Her yeri kapatacaklar. Hiçbir yere gidemeyeceğiz. Kıpırdayamayacağız.
Tabii.
Nasıl güzel.
Evet, Sabahattin abimizi de kötü yollara soktuk.
Evet.
<laughs> Kötü yola düşürdük. Az önce villaların arasından dolaşırken göl kenarına inemedik. Hep böyle yollar çıkmaz sokaktı. Haritadan baktık, alternatif bir yol gözüküyor. Direkt göl kenarına inen.
Gidip duruk.
Gidip duruk şimdi. Sabahattin abim de vallahi gözü kara, lambur lumbur gidiyoruz. <laughs>
Dedim buna.
Dolunaycım da arkada yine stres modelinde. Gerginlik diz boyu. <laughs>
Bildiğin keçi yolu.
Evet, keçi gibi bak maşallah gidiyoruz. Geçer çaprazdan.
Şöyle geçer.
Ne? Biraz sağ sonra sol. Oh, Allah offroad'da başladık.
Kafası yarıldı.
<laughs>
Bebeğimin arabası olacaktı ki Duster.
He onunla.
Dört çeker. Yardırır geçer.
Gerçi yine iyi gidiyoruz ya maşallah da sen de güzel kullanıyorsun. Sabahattin abi vallahi hızlı şoför.
Güzel güzel yol, arabada bir şey yok.
<laughs>
Yolda bir şey yok. Ben daha nerelerden geçtim.
Sadece işte sivri bir taşa denk gelmeme, mesela şu sağdaki taşa.
Yol yok.
<laughs> Ya bir şekilde çekiyoruz ama bak sadece bende değil değil mi olay yani. Bak Sabahattin abim dedi bu sefer dedi göle gidelim dedi bak.
Acaba kimden? Ha. Sabahattin abi. Bunca sene buradasın, böyle düzgün yola girdin mi?
<laughs>
Kaplumbağa var sana.
Gördüm.
Aa.
Aha tesis gördüm.
Yol mu bitti?
Allah'ıma tesis gördüm.
Vallahi tesis var bak yolun sonunda. Sen diyorsun yol yok ama adamlar tesis kurmuş. Tamam, suyu da gördük.
O da neyse. Bu sefer dönüşte bak.
Ama bu hangi baraj? 3 tane baraj var burada. Biz hangisine geldik? O zaman biz hangisine gittik onu da bilmiyorum.
En güzeline gelmişiz bu sefer.
Aynen, bu kadar kötü yolu varsa en güzeline gelmişizdir.
<laughs>
Tabii kimse gelmez.
Burayı yeni ağaçlandırmışlar. Meyve ağaçları dikmişler galiba. Sulama da çekmişler.
Acaba oradan gitsek nereye gidiyor?
Bence dönüşte orada bak arabanı görüyor musun?
Evet.
Araba oradan gidiyor.
<laughs> Biz yine düzgün yol varken
Giderken oradan gidelim. Geri döner gene buradan gelir.
Allah Allah, çok
<laughs> bulduk. <laughs> Çok enteresan.
dua edelim de bu yol yola bağlansın.
<laughs> Yok, bağlanıyor ya. Tabii şuradan yola bağlanıyoruz.
Şuradan da geçeriz ya. Yavaş yavaş tutarsın sen arkadan.
Tabii canım.
Aha, tabii.
Hızlı gitmesin.
Kaçmasın diye. DSİ'nin burada herhalde şeyi var. Su depo alanı. Zaten boruları da var. Şu boruların içine koyabiliriz arabayı. Gölgede kalsın diyorsak. <laughs>
Neydi kız?
Evet, indik. Önümüzden düzgün bir yol gidiyor. Muhtemelen bu yol <laughs> daha kolay şekilde bağlanacak.
Bu yol o yoldur dersem inanma diyeceksin. O yol bu yol.
Vallahi biliyorsun az önce konuşan kadın bizi yönlendirdi buralara. <laughs>
Sana dedim orospuya mı inanıyorum?
Evet.
Allah burada atış serbest Sabahattin abi, istediğin yere git. Evet, balık tesislerine geldik burada.
Bak işte bunlar patladıydı lan. Bir daha patlasa da çuval çuval götürsek.
<laughs> Gerçi şimdi burada yemleniyor de balık vardır bunların etrafında.
Sana bunlar tutturmaz da la burada.
Nasıl?
Satsa da alsak bari.
Ya, niye? Babasının malı mı? Gideceğiz, tutacağız. Tutamazsak ondan alırız.
Sana tesis kiralamış, satın alamış.
Şey o parlak.
Ne balık tuttuk dostlar ya. Gösterelim mi <laughs> Sabahattin abim?
Vallahi
Cidden öyle yapalım.
<laughs> Kamera arkası olarak.
görseler inanmazlar ya.
Ha, 5,5 kilo tuttuk ha.
Beş.
5 dakikada. <laughs>
<laughs>
5 dakikada 5,5 kilo balık tuttuk.
Ne yapacağız buradan? Şimdi sandalye mi alacağız?
He, sandalyeleri alalım. Oturalım. Nasıl olsa balığımızı tuttuk Sabahattin abi.
Yani bence de çok iyi oldu ya.
Değil mi? Bak nerede çuvalımız?
İyi ki gelmişiz.
Şunun içine mi? He? Bir çuval balık.
Dur gösterelim abi dur.
Hadi gösterelim.
İnanmazlar da sonra.
Tabii.
Bak.
Ne? Buzuyla beraber tuttuk bak.
Bak bak. <laughs> Ama harika aldık vallahi.
<laughs>
Bir çuval balığa 100 lira para verdik la bedava.
Vallahi. Bir de böyle bir dostumuz oldu. Gel gözlerini göstereyim. Gel bak gel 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 gel. Bak şunun gözlere bakın dostlar. Ne kadar güzel. Heh, otur otur. Dur bir bak bak bakalım. Bak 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 bana. Heh.
Sodamız da var arkadaşlar.
Tamam. Şöyle şurası da şöyle gölge. Şu manzaraya doğru geçelim, oturalım. Bu arada az önce geçtiğimiz işte villalar vesaire tam karşısı.
Dur kızım dur. Şişt, elleme.
Öyle göl manzarası.
Hayır.
Haydi o zaman görüşürüz dostlar.
Ankara'ya götürüyorlarmış.
Evet, elimize kolumuza sağlık. 5,5 kilo herhalde alabalık tuttuk ya. Gençler ne diyorsunuz? <laughs> Yeni dostumuz Maviş de var. Donuna ezdi şu anda onu. <laughs>
Bakıp durum ne yapıp duru balıklar.
Balıklarımız bakalım canlı mı? Buzunu da yanında yakaladık. Nasıl buzlu?
Buzunu gösterme canım.
<laughs> Güzel güzel.
Ama güzel.
En taze hali. Maviş gel bakalım.
Yani bundan iyisi Şam'da kayısı ya.
Gidiyoruz biz. Götüreyim mi seni Emo'ya? He? Götüreyim mi? Benim de kızım var.
Bir bayram et hadi git.
Evet dostlar, biz şimdi tuttuğumuz balıkları <laughs> nerede pişireceğiz Sebocuğum?
Pişirmeye gidiyoruz de. Bizim evde manzarayı da çek.
Balıkları tuttuk. <laughs> Şimdi yemeğe gidiyoruz değil mi? Sabahattin abi.
Yemeğe pişirmeye gidiyoruz. Bayağı yorulduk ama 8 tane balık aldık.
Evet ya, çok zor oldu.
Her biri birer kilo. Şeyleri de bulduk. Kamil'in evini de.
<laughs> Çekerken de bayağı zorlandık. Sonra bir çuvalı doldurduk.
Evet.
Yanında eşantiyon olarak buz da geldi.
Buzu karıştırma. O şeyin neydi?
<laughs>
Firmanın hediyesi.
Ne diyorsun? Göl bize hediye etti. Abi bu arada dostlar, buraya da hidroelektrik santrali yapıyorlarmış galiba. Öyle de bir bilgi vereyim.
Yardır yardır yardır. Allah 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 Allah.
Oh, çıkıyoruz. <laughs> Fatih'in topları, Fatih'in topları.
Allah Allah Allah. O neydi kız? Şey görmüyorum.
Oh. Güneş tam tersten vuruyordu. Yine villalara geldik. Ama bomboş, kimse yok etrafta ya. Bunlar almışlar almışlar.
Abi bunlar İngilizler geri kaçtılar şeye. İngiltere şey yaptı, paralarınızı ödemem dedi, maaşlarınızı. Evet şimdi
Hepsi gitti mi? Şimdi bir dakika o zaman şuradan haritaya bakıyorum. Düz buradan soldan gösteriyor. Almışlardır işte, dursun köşede. Adamlarda para var nasıl olsa, bizim paramızın karşısında da çok çok daha.
12 lira olmuş ya bir İngiliz sterlini ya, Allah'tan korkuyor.
Sterlin mi? 12'de 1 kadar değeri yok. Geliyorlar bizim bütün en güzel.
Papua Yeni Gine'nin parası 2.1 kuruşmuş ya, 2 kuruş. Gözünde diyor yaprak var diyor şeyin adamların. Ama paraları 2 lira.
Ama sor bizimkilere, ekonomi uçuyor.
He, uçuyor.
Uçuyor. Nereye doğru uçuyor?
Uçuyor. Öyle uçmayın.
Ah ah.
Abla korkuyorsun da.
Neyse.
Ben mi?
He.
Yok.
İyi aman kork.
Buralar artık yol mu diyor bize göre diyor. Biz nerelerden geçiyoruz? <laughs>
Yollar
Evet dostlar, artık Sabahattin abim bahçede görüşürüz. Hani kızım? Hani kızım? Ne yapıyorsun kızım? Ne salak kokuştu kızım. Hani kızım? Hani benim güzel kızım. Dostlar biz geldik şimdi. Sultan annen artık oklavayla dövecek. Dün akşam da yaptığı yemek, başka şeyler çıkardık, yemedik. Bugüne kaldı. Bugün de balık var dedik. Vallahi dedi döverim. <laughs> Balık işi yarına kaldı. Yarın belki bir nasıl yapılır videosu çekeriz. Onu da öyle anlatırız. Deme kızım, deme kızım, deme kızım. Suratını yedim. Özledin mi beni? He? Özledin mi kızım beni? Özledin mi? He? Ne? He? He kızım? He? Tipini yedim. O zaman bugün artık kapatalım dostlar. Umayım böyle şımarmaları eşliğinde. <laughs> Bir sonraki bölüme kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aferin size. Koş. Koş kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Aferin kızım. Koş. Gel kızım. Koş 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 koş. Koş kızım. Koş koş. Ne atıyorsun lan? Ne atıyorsun? Ne atıyorsun? Ne atıyorsun? Ne atıyorsun? He he he. <laughs> Evet, savaş eğitimleri başladı ya. <laughs> Ağzını yüzünü sürüyorsun. <laughs> Tepikleme anneyi, tepikleme. Öğretmeye çalışıyor. Kalk Savaş.
Kalk Akşin. Kalk Savaş. Kalk. Kalk. Kalk Savaş. Kalk Savaş. Yatma. Kalk. Kalk. Öyle yok. Büyüdün artık sen. Koca kız oldun. Kalk Savaş. Kalk Savaş. Kalk Savaş. Hadi in içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi. Koş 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 koş. Buraya. <laughs> Gel bak, hemen yatıyor ya. Hemen yatıyor ya. Yürü içeri. Çabuk içeri. Çabuk. Bu arada Akşin'in kızan zamanı geldi. Ufaktan kaçmaya erkek köpeklere meyili var. İçeri. İçeri bahçeye çabuk. Aferin. Bu aralar işte bağlı tutmaya çalışacağız ya da işte bahçeden dışarı çıkmasını engelleyeceğiz bir şekilde. Sonrası Allah kerim.